Merhaba arkadaşlar, zayberk. Bugün sizlerle birlikte Bedwars falan oynayacağız işte. Hemen başlayalım. Yanlış girdim. Bir dakika, sesleri de açayım sırada. Seçenekler. <coughs> Tamam, 6 kişi. Şöyle haritaya kısaca bir göz gezdirelim. 4 takım. Elmaslar. Elmaslar. Cevher, işte ne cevher. Zümrüt noktaları da burada bir yerde olması lazım. Başlıyor. <coughs> Bu sırada ben şunları da koyayım. Ha, bir kurban.
Öldürdüm. Bir daha var. Sen kime sataşıyorsun lan? Hayırdır? Hayırdır lan? Ah. Hayır. Ne biçim lag lan bu? Bu kadar yeterli bana. Bir tane daha altın. Heh. Çok fazla yatak kaplamayacağım. Yeterli bu kadar. Bu bizim oyuncu mu lan? Evet. Orada birisi birisini kovalıyor. Oh! Lag olmasa.
Neyse. Tamam, bu kadar yeterli bana. Hı, gel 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 gel. Gel buraya bakayım. Aha, elmas kılıç mı? Ve büyülü ha. Gel bakayım şöyle. Gel. Gelsene lan. Aha. Bende bu hile vardı. Ama şu an kapalı hileler. Olsa zaten videodan gözükürdü. Şimdi bu adamı buraya düşürse ben de öldüreceğim. Ben kaç tane aldık?
Bak kasıyor. Şu kalkanı kapat. <laughs> Gidemiyor. Aha. Ya şu an ben basmıyorum, kendi gidiyor. <laughs> Bir dakika. Hı, sanki daha iyi. Hı. İleriden geldi. Sanırsam. Ses nereden geliyor ya? Ayak sesleri. Nereye atıyorsunuz? Hii, geliyor. Bak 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 bak, çakala bak.
Yap. <laughs> Böyle lag mı olur ya? Şuna bak, gelmiyor. Gidemiyor ama. Aha. Bak şimdi süper bir atışla bom. Bu kadar. Onu ben öldürdüm. Kilimi çaldı. Yellow 1. Nerede olabilir? Kasma olduğu için yavaş yavaş gitmeye çalışıyorum. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.